Son nefeste şeytan imanımızı çalabilir mi hocam? Bu daha çok istismar edilen bir konu olarak karşımıza çıkar. Şöyle ki birileri varlığını buralardaki dayanaklardan devam ettirirler. Özellikle tarikat kültüründe bu vardır. Aman şeyh intisap et ki son nefeste şeytan senin imanını çalamasın derler. Son nefeste. Hayatınız boyunca Allah'a kulluk ettiniz. Allah sizden yana mıdır? Şeytandan yana mıdır? Hadi bana cevap verin bakayım. Siz Allah'a iman ettiniz, şeytana karşı durdunuz. Son dakika şeytan gelecek, sizin imanınızı çalacak, öyle mi? Sizi Allah'a kulluktan uzaklaştıracak, kaybedeceksiniz. Böyle bir şey olmaz. Olmaz. Firavun nasıl son anda iman ettiğinde Allah onun imanını kabul etmemişse, kabul etmedi. Sizin son dakika imanınızı şeytanın çalmasına da müsaade etmez. Kusura bakmasın kimse, kimse kimseyi kandırmasın. Ha bu şu da değil, bir güvence olup da rahatlık da olsun değil. İmanımızı güçlü tutmak, kaybetmemek adına biz mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz.